Merhaba herkese. Umarım çok çok iyisinizdir. Hepiniz güzel enerjilerdesinizdir, sağlıklısınızdır, huzurlusunuzdur. Değilseniz de bütün güzel enerjimi sizlerle gönderiyorum. Olumlu, pozitif olalım. Zaten bugün aslında güzel bir gün. Özellikle iyilik yapmak için, bir şeyler yaratmak için biliyorsunuz. Gökyüzünde güzel açılar var. Ve bugün sizlerle aklınızdaki insana dair bir açılım yapacağız. Bu arada paylaşıyorum. Beni takip edenler görüyordur. O yüzden biliyorsunuzdur dedim. Bilmeyenler için de bugün yardım edebilirsiniz. Dilekler niyet edebilirsiniz. Sizin için faydalı olacaktır. Gerçi ben bu videoyu paylaşana kadar biraz zaman aralığı değişmiş olabilir ama siz yine de niyet edin. Şimdi bakacağız aklınızdaki insana dair neler oluyor hayatında, neler hissediyor. Şöyle bir bakalım istiyorum. Bunlar enerjisi. Buradan genel bir size dair neler düşünüyor aklınızdaki insan. Evet, şöyle bir genel haline bakacağız aklınızdaki insanın size dair hangi enerjilerde olduğuna. Evet, bakalım istiyorum.
Çok onu almayalım, düştü. Bayağı geldi çünkü. Evet. Şöyle bir bakalım. Aklınızdaki insanın. Bir de şuraya adım enerjisine bakalım. Evet. Size dair enerjisi nasıl? Aklınızdaki insanın size dair enerjisi nasıl? Bunları nedense açasım geldi. Şöyle açarak koymak istiyorum. Evet, şimdi zaten başlayacağız. Aklınızdaki insanla ilgili neler oluyor diye bakacağız. Evet, bu bir kolektif bir açılımdır. Bunu unutmayın. Üzerinize uygun olanı alın, uymayanı evrene teslim edin. Ama tarot unutmayın. Bu enerji bugün size uymayabilir ama belki bir zaman sonra gelecek olarak uyabilir, an enerjisi olarak uyabilir. Buna niyet edin. Şimdi ben enerjisiyle hemen başlayacağım aklınızdaki insanın. Şöyle bir alalım, bakalım ne durumda enerji anlamında. Evet, burada öncelik olarak aklınızdaki insanın enerjisi birazcık farkındalığa geçme noktasında çalışıyor. Şimdi burada ben şunu hissettim. İkinci çakrasında biraz blokaj var. Bu da size karşı davranışlarında belirsizlik yaratıyor. Yani daha partner ya ilişkiye dair konularda daha tutkusal yaklaşıyor olabilir. İşte adını koymayan, belirsizleştiren ya da gelgitler, bir kendini gösteren sonra çeken ya da bunları hissettirmeye çalışan gibi böyle ilişkide birazcık daha belirsizliği yaratan bir gündem oluşturuyor diyor. Bunun da sebebi birazcık daha ilişkiye tam anlamıyla tutku enerjisi olduğu ve çakrasında problem olduğunun getiriyor. Ama burada şimdi size karşı bir farkındalığı oluşmuş. Hangi konuda derseniz sizinle alakalı artık hani ondan uzaklaştığınıza dair bu ilişkiden birazcık daha böyle uzaklaştığınız, kendi enerjinize döndüğünüze dair bir farkındalığa erişmiş. Sizin onu düşündüğünüzü biliyormuş. Yani öyle düşünüyor. O beni düşünüyordu, bir şeyler yapıyordu ama şimdi birazcık enerjisini çekti ve uzaklaştı diyor. Burada birazcık daha şu var. Aslında diyor ki sizin enerjinizle bu insanın enerjisi doğru orantıda işliyor. Yani siz partnere dair konularda çok verici oluyorsanız şayet doğru değil. Çünkü enerjinizi kesin diyor buradaki partnerin sizi daha iyi görebilmesi için bu biraz daha farkındalık katacaktır. Burada size karşı duyguları var ama benim hissettiğim nokta bir şeyler eksik bu ilişkide. Ya da adım atması için bir şeyler bir türlü tam değil. Bu yüzden de gelemiyor. Bir şeyler eksik duyguları olmasına rağmen biraz daha farkındalığa geçmiş olsa da yine ilişkiye dair konulardan kendisi de birazcık uzak duruyor. Ama sizin onu düşündüğünüzü, siz bunu hissetmiş ama şu anda birazcık daha enerji olarak uzaklaşmış gözüküyor. Bakalım burada. Bunlar enerjisiydi bu arada. Genel bir durumuydu partnerin. Evet, şimdi bakalım. Ya bakın burada kendi içinde birazcık daha kendisiyle bir bağ kurması gerektiği bir noktalarda ya da yüksek benliğinden ona gelen durumlar var. Ve burada bakın bir yolculuk enerjisine. Bu hem ruhani yolculuk da olabilir ama bana daha çok şu geldi. Size karşı özellikle mesafeli bir ilişki yaşıyorsanız size bir gelme isteği var. Henüz bu kapı açılmış değil ama bir yolculuğa çıkma düşüncesi var. Bir gerçekleştirecek olan hem size dair bir gelme isteği hem de kendi hayatında da bir şeyler, bir yerlerden de uzaklaşmak da istiyor aslında bu. Sadece sizinle de ilgili olmayabilir. Çünkü burada kendisi de bir şeylerden uzaklaşmak istediğini görüyorum. Bakın burada tutku demiştim kart açmadan önce. Bu şöyle bir şey var. Bu insanda birazcık daha tutku enerjisi hakim. Ve bunlar sizin ilişkinizde yanlış anlaşılmalar olabiliyor. Partneri ya çok fazla duygusal verici olarak görmüyor olabilirsiniz. Partner kendinizi ifade etmiyor olabilir. İletişimde sorunlarınız olabilir. Çünkü kendisi bunu söylüyor. Size dair bir yolculuğa çıkma isteği, gelme isteği var. Ama burada aranızda da tutku hakim diyor. Size karşı bir yoğun tutkusu var ve yanlış anlaşılmalar var diyor aramızda. Bunları hissettiği bir enerjide kendisi. Ve bakalım neler düşünüyor size karşı.
Çok güzel. Bakın burada diyor ki zaten ben burada birazcık daha eski inançlara veda ediyorum diyor. Yani huzurumu, gücümü, dengemi tekrar bulmak üzereyim. Zamanını ayırman benim için iyi. Sonunda ayıracağım diyor. Yani kendisi ayıracak. Artık bu konularla ilgilenecek. Değiştirmesi gereken durumlar varsa değiştirecek. Bir iç huzura geçecek. Bırakması gereken. Şimdi partnerinizin bir kendine göre bazı kalıpları varmış. Buradaki nokta şu. İkinci çakrası ve üçüncü çakrası çıktı. Zaten ilişkiye dair temel. Burada yine cinsellik kartı geliyor. Yani üçüncü gözü birazcık daha bunları fark ettiği noktada. Bakın burada bir artık değişim dönüşüm. Artık yapıyor. Artık daha normal bir hayat yaşayacak. Artık bakın burada da çok yani net bir şekilde geldi aslında. Buraya da enerji olarak çektim. Bakın burada görüyorsunuz yeniden bir enerji, artık o kendisini savunma enerjisini bırakacak olarak gözüküyor. Kendisini yeniden bir enerjiye getirecek ve burada yattığı yerden düşünüyor bu insan çok fazla. Bir şeylere geçmiyor ama yattığı yerlerden düşünüyor. İşte bugün adım atarım, yarın atarım, şöyle yaparım falan. Ama burada cinsellikle alakalı gerçekten problemler olabilir. Yani nasıl desem, tutku da geldi. Hem sizi çok tutkusu olarak bu insan istiyor hem de yenilenme olacak diyor ilişki üzerine. Bakış açısı, yaptığı hatalar, çapkınlıklar varsa bunlarla alakalı artık size karşı bir yenilenerek gelecek ve bu çok enerji kartımız aynı şekilde söylüyor ve burada iç huzur kartımız da geldi. Bu insandan size olan bir yenilik, bir dönüşüm geliyor dedi. Bu aslında güzel bir enerji bakın. Bakalım gündeminde neler oluyor aklınızdaki insanın. Bakın şimdi burada özellikle hissettiğim bir döngü tamamlanıyor ve bakın geçmişten gelen, özellikle bu insanla uzun zamandır birlikte oluyor olabilirsiniz. Çocukluktan beri ya da okul zamanları, öğretim zamanları olabilir. Ya da buradan şu da var, partnerle alakalı yine de birbirinizle o olmayanlar için güzel bir şeyler de yaşamış olabilirsiniz başlarda. Ve bakın burada özellikle şunu söylüyor. Artık bir döngü tamamlanıyor. Bu ilkbahar aylarından beri olabilir. Bir dönüşümün içerisinde partner. Yani şu anda değil de bu ilkbahar aylarından beri bu dönüşümün içinde diyor. Bir döngü var ve bu döngü tamamlanıyor. Burada kadersel bir şeyler var. Partner çok narsizm enerjisinde. Kendini beğenmek, beğenmemek konusunda ya da mesela Eksik yanları var ama bunları göstermekten ya da bir şeyle dile getirmeyi çok seçmiyor. Şimdi size karşı ruh eşi tarzında görüyor ve sizin onu sevdiğinizi biliyor bu insan. Burada da onu düşündüğünüzü çok farkında biliyor ve size karşı bir adım atacak, gelecek çünkü size bağlı diyor burada. Aranızda bir uzaklık var ama o diyor ki biz mola verdik, yani ayrılmadık, bir mola var ve buradan birazcık daha kendisini iyi hissetmedi. Maddi anlamdan eksiklik olabilir, hastalık gibi ya da aranızda mesafe, uzaklık olabilir. Bunlar sizin mola vermenize neden olmuş olabilir siz bilmeseniz de. Ama burada diyor ki size karşı bir adım atacak. Zaten bunu düşünüyor. Size karşı yoğun tutkusu da var. Çok gece düşünmüş size gelmeyi. Yani çok gecelerce düşünmüş bir şeyler yapmayı ama artık bir dönüşüm, değişim içerisinde olduğu için size karşı bir şeyler yapacak diyor. Ama aranızda duran bir süreç geçmiş. Bunun da temelinde narsizm enerjisi yatıyor. Partner daha çok sizden bir şeyler bekliyor. Ama yeniden bir sevgili olma gibi, özellikle bir görüşme isteği olacak. Bir yerlerde oturmak, görüşmek gibi. Sizi çünkü çok özlemiş. Bununla birlikte bu insana hediye vermiş olabilirsiniz. Bir şeyler almış olabilirsiniz. Bunları çok düşünüyor. Hala saklıyor diyebilirim. Ama burada size dair bir adım atmak isteyen bir insan var. Evet, açılımınız bu şekildeydi. Çok net geldi bence. Güzeldi. Tabii bu göksel enerjiler de tetikliyor. Burada partner ateş grubu olabilir, Koç, Aslan, Yay ama olmak zorunda değil. Şöyle bir şey söylüyorum, hep söylüyorum. Astroloji zaten birçok biliyorsunuz. Yani Ay burcunuz var, Venüs'ünüz var, Mars'ınız var. Bununla alakalı zaten danışmanlıklar veriyorum. Gerek doğum haritası olsun, natal harita olsun, sinastri olsun, ilişki uyumu olsun, birçok alanda sizlere yardımcı oluyorum. Bunlar için bana geri dönüş yapabiliyorsunuz. Tarot enerji de gibi. Çünkü yorumlara bıraktığınız zaman da pek görebilme durumum olmuyor. Ama bana zaten ulaşabileceğiniz kanalımda adreslerim var. Özellikle topluluk kısmına bakabilirsiniz. Açılımınız bu şekildeydi. Tabii çekmemi istediğiniz videolar varsa yorum kısmına bırakın. Değerlendirilecektir eğer kolektife uygun bir açılımlarsa. Kendinize çok çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.